yirmi üç tane X sayı ve efsanevi, bakalım ne gelecek.
Into you. I should be over all the butterflies, but I'm into you. And baby, even on our worst night.
Herkese merhaba reisler, bugün sizlerle birlikte tekrardan Clash Royale oynuyoruz. Bugün arkadaşlar Clash Royale'de e, gördüğünüz gibi sandıklarımız var. Burada ücretsiz Mega Yıldırım sandığı dağıtıyorlar. Bunu açacağız şimdi sizlerle birlikte. Bu arada yanımda kuzenim Zeko var. Zeko hoş geldin kanks.
Hoş bulduk Konk.
<laughs> Evet, önce hemen şu gümüşlerden başlayalım. Bu arada bu e, Mega Yıldırım sandığını beş farklı hesaptan açacağız. Bu arada doksan bir milyarımız oldu, güzel. Taç sandığını da açtık. Evet, bir tane daha varmış. Buradan da Ender Joker kart geldi. Oo, iskelet ordusunda kırkta kırkladık. Güzel. Şimdi hemen şuradan Mega Yıldırım sandığını hiç bekleme yapmadan açalım. Bakalım neler gelecek. sekiz bin beş yüz altın temiz.
İyi altı.
doksan dokuz tane sıradan Joker kart. iki yüz doksan iki mızraklı goblin efsanevi gelir herhalde. <laughs> Oo, yirmi dokuz tane domuz binicisi. Bu altına dönüştü. Bu arada bu barbar kulübesini değiştiririz. Efsanevi geliyor. Yıldırımı da değiştiririm büyük ihtimalle. Kullanmıyorum. Ama gerçi kullandığım destansı bir tek Pekka var. Onu da bayağı yükselttik. Balıkçı geldi. Balıkçıyı da değiştireceğim. Hacı Mega Şövalye gelene kadar <laughs> e, zorlayacağız. Bakalım şimdi buradan değişim diyor. O ne lan? Bu kadar mı kart geldi?
Evet.
Hmm. Evet.
Bu neresi dokuz yüz doksan dokuz?
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi balıkçıyı bir değişir hacı. Mezarlık geldi. Yok, mezarlık da değil. Bunu zaten yükseltmemiz var. Evet, paso basıyoruz hacı. Büyülü okçu. Kraliyet hayaleti. Hadi lan ver bir ayı. Aslında kıvılcım iyi de. Neyse, haydutta kalalım arkadaşlar. Ender'i değiştireceğiz. Oo. Dart Goblin'i süper oldu. Bir de destansıyı değiştirelim. Avcı. Ben de bunu istiyordum zaten.
Avcı.
Evet reisler. Şimdi bu hesaptaki sandık açılımımız bitti. Bir diğer hesabımıza geçip onun da sandığını açalım. Evet reisler, şimdi bir diğer hesabımıza geldik. Bu hesabın da sandıklarını Zeko açıyor. Zeko aç kanks.
Açalım Konk.
Önce eski ödülleri al. <laughs> İki taş bomba kulesi açıldı. Vay. on beş tane Tesla. T N bu arada, tane değil.
Bak bu iyi oldu işte.
Oo, büyücü temiz abi.
Biz, biz açıyoruz kardeş.
Şöyle yapalım. Evet, aç.
on tane Ender Joker kart. Güzel. Bir tane deprem.
Bir tane, bir tane ne?
<laughs> Bir tane. Tek tekçi dükkanım lan bura. elli sekiz tane kar topu. Hemen şu gümüş sandığı da açalım. O ne lan? Efsane mi geliyor yoksa? <laughs> Avcı. Evet. Şimdi gelelim. Nerede lan? Sandık nerede? Hah, burada.
Hı, sandık burada.
Aç abi. Evet, bunda da sekiz değişim varmış. yedi bin altın. Oo. <laughs> İşte, işte budur.
İskeletler.
Yapıştır kardeşim. üç yüz on iki buz ruhu.
Bu ne?
Lan aslında bu ya. Dev goblin. Cadı güzel. yirmi üç tane X ve efsanevi, bakalım ne gelecek bundan kanka. Elektro büyücüyü mutlaka çıkarmamız lazım. E, prense on beş seviye mi yapalım kardeşim, bunu mu istiyorsun?
Prense.
Evet, değişimden elektro büyücü gelene kadar zorlayacağız. Kıvılcım değil reis. Elektro büyücü. Evet. Şimdi X yayını değiştirelim reis. Mm-mm. Pekka gelmesi lazım. Pekka geliyor mu? Hadi bir kere daha deneyelim. Yıldırım geldi.
Bas bas, ikisine de bas.
Basalım. Yavru ejderha. Evet, bu iş görür. Şu felaketi de değiştireceğim. Evet. <laughs> Goblin kulübesi daha iyi oldu.
Ama bina vermemesi lazım.
Neyse. Evet, hemen bir diğer hesabımıza geçip onun da Mega Yıldırım sandığını açalım. Evet reisler, şimdi bu hesabımıza geldik. Hemen buradaki Mega Yıldırım sandığımızı da açalım. sekiz bin beş yüz altın geldi. yetmiş dört tane Ender Joker kart, çok temiz. Oo, o ne lan? yedi yüz otuz tane kraliyet paketi, domuzlar süper. Goblin kafası. on üç tane elektro dev. on sekiz tane top arabası. Bu arada hiçbirinden ıskalamadık. Kanks efsanevi. Bakalım ne gelecek. Bunda açılmayan efsanevimiz var. Güzel.
Mezarlık.
<laughs> Mezarlık açıldı.
<laughs>
Şimdi neyi değiştirsek?
Şunu bir değiştir abi.
Sıradan da aynen. Barbar marbar gelir mi? Gelir belki hacı. Oo, bu iyi kanks.
Tamam, bu iyi. Çok iyi.
Çok iyi. Elektro devi değiştirmeyeceğim. Top arabasını değiştirelim.
Tamam.
İdeal.
Bence efsane.
Domuzlar.
Efsaneyi değiştirelim.
Kanka açıldı ya. Efsanevi ne var ne yok bilmiyorum ki. Gene de bir deneyeyim mi?
Dene dene bas.
Dene abicim. Ayı.
<laughs>
Ayı dursun. Belki takas yaparım diğer hesaplarımla.
Hmm.
Evet. Ee, domuzları değiştirelim. Hacı sen de buna direttin yani var ya. Mezar taşı ve Mega Minyon. Bakalım son olarak. Hmm. Aa tamam. De, domuz binicisi. Güzel oldu. yetmiş dörtte zaten Ender Joker kart verdi. Çok temiz bir sandık açılımıydı bu hesabınki. Evet, hemen bir diğer hesabımızın da sandıklarını açalım. Evet reisler, şimdi bu hesabımıza geldik. Hemen bu hesabın da yıldırım sandığını açalım. Sendeyiz kanks.
İşte bizdeyiz kanks.
<laughs> İşte sen.
Görüyorsun farkı.
<laughs>
<laughs>
Ve efsanevi Joker kart geldi bir tane. yedi yüz otuz bir tane iskeletler. <laughs> Evet. yüz yetmiş yedi tane şok birliği. Vay. Oo. <laughs>
Oo. Efsane.
sekiz tane <laughs> efsanevi gelmedi. Neyse Joker kart geldi ya kanka. O ye.
İşte benim hesaba da böyle oldu.
Zehir. Şimdi yedi yüz otuz bir tane iskeleti bir değiştirelim hacı. Buz ruhu geldi bu sefer de. Bu sefer de elektro ruhu geldi. Oo tamam, serseriler dursun. Şu enderi değiştirelim. Şimdi bu golem desteleri falan kullanan insanlar bu kartları gördüğü zaman bize sövebilirler. Hacı neyi değiştiriyorsun sen diye ama ne yapalım, goblin kafası istiyoruz bize reis. Silahşör iyi oldu.
İyi oldu.
Bir de destansıyı değiştirelim. Oo, ben de bunu bekliyordum.
Köstebek.
<laughs> Evet reisler, hemen en son hesabımıza geçelim. Onun da sandığını açıp videoyu bitirelim. Evet reisler, şimdi son hesabımıza geldik. Hemen şuradan gümüş sandığı açalım ve hiç bekleme yapmadan buradan mega yıldırım sandığımızı da açalım. Bakalım sekiz bin beş yüz altın geldi. Oo, ne diyorsun? beş yüz yirmi bir tane Joker kart. Zaten en şanslı hesabımızdayız şu an. iki yüz on tane de mızraklı goblin, kırk sekiz alev topu, yetmiş koçbaşı, yetmiş üç goblin kafesi, otuz bir tane avcı <laughs> rakam farkıyla. Ve bakalım bir tane de efsanevi, bakalım bundan ne gelecek. Açılmayan efsanevilerimizi açmayı planlıyoruz arkadaşlar. Cehennem ejderhasını değiştireceğiz. Ee, gece cadısı olabilir. İşte ee, bu yeni gelen buz büyücüsü, evet açıldı. Bu dursun arkadaşlar. Buz büyücüsünü değiştirmeyeceğiz. Şimdi avcıyı değiştirelim. Yo. Goblin kafasını bir değiştirelim. Deprem geldi. Bunu da değiştir hacı. Felaket kulesi. İş yapar. Şunu değiştirelim. Tamam, bu da iş yapar. Şunu değiştir abicim. Ender kart yönünden bayağı şeyiz. İyiyiz. Hacı bu ne ya? Barbar kulübesi falan. Bunlar boş işler. Bir de destansıyı değiştireceğim. Oo. Hacı bak bu çok iyi oldu. Bu sandıktan da bayağı karlı çıktık arkadaşlar. Buz büyücüsünü de açtık bu hesaba. Bu hesapta açılmayan dört tane falan efsanevi kaldı arkadaşlar. Evet reisler, bugünkü sandık açılımı bu kadardı. Bu videonun da burada sonuna geldik. Ee, konuğum olduğu için de Zekeriya'ya teşekkür ediyorum. Sen ne diyorsun kanks?
Kendinize iyi bakın gençler.
Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.